Tamam. Evet. Kıymetli basınımız, öncelikle hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bakanımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, çok kıymetli il başkan yardımcılarımız, çok kıymetli Ortahisar ilçe başkanımız ve değerli, öncelikle hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bakanımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, çok kıymetli il başkan yardımcılarımız, çok kıymetli Ortahisar ilçe başkanımız ve değerli mesai arkadaşlarımızla birlikte seçimden sonra özellikle seçim döneminde Trabzonlara, kıymetli hemşehrilerimize söz verdiğimiz, taahhüt ettiğimiz, planladığımız projelerimizle iyi geçirmek konusunda bizlere hiçbir zaman desteklerini esirgemiyorlar. Ve hep beraber bu sorumluluğu Trabzon'a karşı ifa etmek için yoğun bir çabanın içerisindeyiz. Üst ölçekli projelerimizi de Trabzon'a karşı ifa etmek için yoğun bir çabanın içerisindeyiz. Üst ölçekli projelerimizi de değerlendirdik. Başta Uzunkum yaşam alanımız olmak üzere biyolojik arıtmamız, raylı sistemimiz, sanayi sitelerimizin taşınması gibi projelerimiz olmak üzere. Bunun yanı sıra yine söz verdiğimiz sosyal projelerimizi de değerlendirdik. Hem otizm yaşam merkezimiz, hem Alzheimer'lı hastalarımızla ilgili yaşam alanı, çocuklarımızla ilgili de iki kültür kazandırılması gerektiğini sizlerle beraber paylaşmıştım. Birinin inşallah yakın bir zamanda tahsis aşamaları tamamlandıktan sonra 2026 programıyla beraber başlatmayı inşallah düşünüyoruz. Bütün bunları değerlendiren güzel bir istişare çalışması oldu. Ve yanı sıra yine şehrimizde özellikle su kanalizasyon idaremizin de kıymetli genel müdürümüz, mesai arkadaşımız İbrahim Bey'in yaptığı sunumla da içme suyu konusunda da atık yönetimi konusunda da kanalizasyon konusunda da gelinen aşamaları bütün ilçelerimizle birlikte değerlendirdik. Ve yine proje çalışmalarında özellikle projeleri tamamlanan Vakfıkebir ilçemizde, Sürmene ilçemizde, Of ilçemizde, Tonya ilçemizde söz verdiğimiz projelerin ihale aşamalarını gözden geçirdik. Tabii ki bunların büyük bir kısmı finansa dayalı. Hem belediyemizin imkan ve kabiliyetiyle birlikte ama daha ziyade kullandığımız kredilerle beraber veya bakanlık hibeleri veya Avrupa Birliği veya Dünya Bankası fonlarından aldığımız desteklerle beraber bunlar da Ankara'da ortaya koyulacak bir iradeyle birlikte oluyor.
Bu vesileyle başta çok kıymetli Cumhurbaşkanımıza, çok kıymetli bakanımıza, milletvekillerimize, Genel Başkan Yardımcımız şu anda Ankara'daki bir program vesilesiyle burada bizimle olamadı. Onların da selamlarını iletiyoruz. Kıymetli İl Başkanımız da bir sağlık problemi nedeniyle aramızda değil. İl Başkan Yardımcılarımız burada. Hepsine müteşekkiriz. İnşallah bir ekip çalışmasıyla Ak Belediyeciliği Trabzon'da taçlandırarak devam ettirmek amacı ve arzusundayız. Hem Trabzonlar hem de ülkemizin birçok yerinde hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız Ak Belediyecilikle birlikte yaşam standartlarını güçlendirdikleri gibi hizmetin de en iyisini, en kalitelisini bizim belediyecilik anlayışımızla, ki bunun mimarı, önderi Cumhurbaşkanımızdır. Aynı anlayışla inşallah bu güzel hizmetleri şehrimize, hemşehrilerimize kazanmanın gayreti içerisinde olacağız. Çalışacağız, gayret edeceğiz. Vatandaşlarımızın bütün hizmetlerinin muhatabıyız, sorumlusuyuz. Kolaycılığa kaçmayan bir anlayışla mücadele ediyoruz, gayret ediyoruz. Elden gelen imkanlarımızı seferber ediyoruz. Yetmediğimiz zaman sağ olsunlar, Ankara'ya biz gittiğimiz zaman biz aramadan bakanımız da vekillerimiz de bizi arıyorlar. Ya başkanım var mı yapabileceğimiz bir şey diye. Bu nedenle ben kendilerine de müteşekkirim. İnşallah bu güzel çalışmalarımızı Trabzon'umuza yakışır, yaraşır bir şekilde taçlandırırız diyorum. Tekrar güzel istişare toplantısı için bizleri kırmayıp iştirak eden kıymetli bakanıma, değerli vekillerime, değerli il başkan yardımcılarıma, ilçe başkanıma ve mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz kıymetli basınımıza da teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Soru cevap bölümü isterseniz açarız ama şimdi kıymetli vekillerimiz ve bakanımız da görüşlerini sizlerle paylaşacaklar. Ondan sonra devam ederiz.
Buyurun.
Ve vekilim buyur.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar malum işte yerel seçimler üzerinden 1,5 yıla yakın bir süre, genel seçimler üzerinden de 2 yıla aşkın bir süre geçti. Bu süre zarfında Trabzon'la ilgili kamuoyuyla paylaştığımız, halkımızla konuştuğumuz sahada her ne konu varsa onların hayata geçirilmesi noktasında bize Sayın Bakanımız, takım kaptanımız olarak başımızda olmak üzere Ankara'da bakanlıklar nezdindeki görüşmeler, ziyaretler, proje sunumları ve takip edilmesi gereken konular varsa zaten büyük bir ciddiyet içerisinde bunu yürütüyoruz. Ve öylesine yürütüyoruz ki diğer illerin vekilleri bizlere ya size gıpta ediyoruz, dörtlü şekilde devamlı gözüküyorsunuz. Neredeyse her ay, her hafta bir bakanlıktasınız.
Diyorum işte Trabzon böyle bir yer. Trabzon büyüklük ve beraberliğin Türkiye'deki örneği, Türkiye'nin de sigortası. İşlere biz böyle bakarız, şehire böyle bakıyoruz. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Seçimlerden sonra Ahmet Başkan ve yönetimi Büyükşehir'e, şehri emanet sıfatıyla, emin sıfatıyla bu görevi yüklendikten sonra, üstlendikten sonra da özellikle yerel yönetimler noktasında şehrin her tarafını, büyükşehir mantığı içerisinde, sonuçta büyükşehir olduktan sonra şehrin her bir köşesi, her bir ilçesi, 714 mahallesi artık büyükşehirin sorumluluğu altındadır. Oralarla ilgili olarak da yapılacak ihtiyaçlar her ne varsa tabii TİSK'imiz de aynı şekilde işin içerisine katarak bugün işte iş makineleri büyükşehire kazandırma törenindeydik. Önemli bir şeydi. Kapasitesini %25-30 artıran bir şeydi. Niye? İşte bu en uçra köşelerdeki yolların yapılması için, suların, su tesisatlarının yapılması için, park, bahçe, aklınıza ne geliyorsa, halkımızın ihtiyacı neyse onları karşılamak adına verilen mücadelenin bir örneğini de bugün tevafuk oldu, denk geldi. Bugün de hep beraber yaşamış olduk. Dediğim gibi önemli olan Trabzon'un zaten bir marka değeri var. Türkiye'de biliniyor, dünyada biliniyor. Allah burayı çok güzel yarattı. Bize düşen de bu güzel beldeyi ve güzel insanlara en iyi şekilde huzurlarını, mutluluklarını, saadetlerini arttıracak şekilde onlara hizmet üretmektir. Trabzon halkının emrindeyiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, teşekkür ederiz. Vekilim buyurun.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza tekrardan. Biz bu vesileyle bugün Sayın Bakanım nezdinde bir arada olduk. Tüm Büyükşehir Belediye'mizin genel müdürleri, başkan yardımcıları, bütün ekibiyle beraber anlamda zorlukları yaşıyoruz. Ama buna rağmen biz buradaki projelerimizden hiç geri adım atmadan, ileriye doğru devam etmek için ne gerekiyorsa bunu yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz da. Tabii hangi proje ne aşamaya geldi, ne durumda, ne yola çıktık, nerede, ne kadar sürede devam edebiliriz? Bunların tamamı kaynakla oluyor ama bu kaynaklar geldikçe de biz artık yolumuza devam edeceğiz. Çok ciddi derecede tabii ortaya koyulan önemli sorunlarımız var şehrin. Yani önemli olan bundan sonraki süreçlerde biliyorsun dünyada ciddi derecede belki şimdi çok fazla belirgin görünmüyor ama ileriki yıllarda ciddi derece su sorunu, su savaşlarının olabileceği konuşulan bir ortamda. Çünkü her geçen gün artık suyla ilgili kaynaklarda sorun yaşıyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Başkanımız nezdinde sağ olsun TİSKİ Genel Müdürümüzle de ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Trabzon merkezindeki devam eden projelerimiz, ilçelerimizde yapmamız gereken kaynaklarla ilgili hangi bölgelerde, hangi hatlarda nasıl bir çalışma içerisinde olacağımızla ilgili ciddi önemli adımlar attık, ortaya koyduk. Sağ olsun onlar da yapmış olduğu çalışmalarda belli bölgelerdeki göletler, devlet su işleriyle yaptıkları koordineli çalışmalarda göletlerle beraber ve izalatlarıyla beraber yeni ihaleye çıktıkları oldu. Bu da birçok bölgemizdeki su sorunu inşallah ileriki dönemlerde vatandaşlarımızdan gelen tepkiyi azaltmak için elimizden geldiğince bunlara öncelik veriyoruz. Çünkü önceliklerimizin ne olduğunu belirlemek lazım. Bugünkü dönemde su hayat demek. Bunun geleceği en önemli işlerden bir tanesi. Daha büyük çapta Trabzon'la ilgili belki bugün Atasu Barajımız Trabzon'la ilgili birçok şeyi çözüyor gibi görünüyor ama ileriki yıllarda belki bu kaynak da bize yetmeyecek. O çalışmayla ilgili yine aynı şekilde birlikte Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüz, Genel Müdürlüğümüzle ilgili ciddi bir çalışmamız var. Önemli bir proje Karakaya Barajımızla ilgili ismi, oradaki biriken su miktarının Atasu'dan daha fazla olabileceği bir ortamdaki bir su barajı planlaması yapıyoruz. Şu anda belediyemiz, Devlet Su İşlerimiz, Orman Bölge Müdürlüğümüz yol ile ilgili gerekli çalışmaları bu yaz inşallah onun yolunu bitiriyoruz. Projelerini tamamlıyoruz. Bunları yatırım planlamasını almamız gerekiyor ki Trabzon'un belki de bu işini çözebilirsek belki uzun yıllar, 30 yıl, 50 yıllık su projesini çözmüş olacağız. Çünkü önemli adımlar, önemli proje bunlar. Bugünden planlamasak tabii yol alamıyoruz. Onun için biz de bunları orada Ankara'da gerekli şekilde takipçisi olacağız. Yine Trabzon'un hep konuştuğumuzda biyolojik arıtma tesisi Sayın Başkanımızla birlikte sürekli konuştuğumuz işte. Yıllardan beri denizlere akıtılan kanalizasyonla ilgili ne yapılabilir? Artık denizler bizim yaşam alanımız. Bunları daha verimli, daha ilerideki gelecek nesillere temiz denizler, mavi denizler bırakmak için oralarla ilgili de Trabzon'un büyük sorunuydu. Ciddi çalışma içerisinde olduk. Bunlarla ilgili yaptığımız keşiflerle ilgili alan belirlemesi yapıldı, proje çalışmaları yapılıyor. İnşallah Trabzon'un bu büyük sorunun da önümüzdeki dönemlerde ihalesini yapıp Trabzon şehrinin önemli adımlarından bir tanesini atacağız. Tabii büyük proje yine sahildeki Uzunkum'daki en önemli projemiz uzun yıllardan beri eski Gülcemal isimle konuşuyorduk ama bugün ismi farklı değişebilir ama Uzun Kum bizim dediğimiz projeyle ilgili yaptığımız bütün proje çalışmalarının sonuna geldik.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla sağ olsun Bakan Bey'le yaptığımız bütün ekiple istişarelerimizde iyi bir yol aldık. İlk etaptaki bölümünü TOKİ ile karşılıklı protokol yaparak önümüzdeki günlerde şehrimize inşallah Çevre Şehircilik Bakanımız da burada olduğu bir günde yine tekrar yerinde değerlendirip bunu da startını bir an önce vermek istiyoruz. Çünkü şehrin önemli bekleyen adımlarından birisi bunlar. Tabii bunun gibi birçok projemiz var. Sanayi projemiz var. Diğer taraftaki raylı sistem projemiz var. Bunlarla ilgili ciddi çalışmalar hepsi tabii uzun ve soluklu işler. Ciddi hesaplama yapılması gereken, muhasebe yapılması gereken işler. Bunların çalışmaların hepsinin devam ettiği bir ortamdayız. Bizler de bunları sürekli takipçiyiz. Fırsat buldukça Sayın Başkanımızla burada ekiple beraber arkadaşlarla hangi projede neredeyiz, ne yapabiliriz, önceliklerimiz nedir? İnşallah önümüzdeki seçimlere kadar belli projeleri tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetini sunmak istiyoruz. Tabii AK Parti'de, büyük şehirlerde, belediyecilikte, Türkiye'de çok büyük hizmetleri yapan partimiz. Yine buradaki yaşayan vatandaşlarımıza da biz bu hizmetleri sunmak için hep birlikte el ele vererek çalışmaları sürdürüyoruz. İnşallah bunları yaptıkça, ortaya çıktıkça yerinde birlikte yine sizlerle beraber paylaşmayı ümit ediyoruz. Bu süreç itibariyle de bütün katkı veren, bütün bakanlarımıza ve milletvekili arkadaşlarımıza hep birlikte el ele, Büyükşehir Belediye Başkanımız, il ilçe başkanlarımız ve buradaki projedeki bütün belediye çalışanlar arkadaşlarımızla gayret içinde yolumuza devam ediyoruz. Hayırlısıyla tamamladığımız projeyi de vatandaşlarımıza daha iyi hizmet anlamında daha refah bir Trabzon için gayret edip yolumuza devam edeceğiz. Şimdilik teşekkür ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Evet değerli arkadaşlar, hepinize saygılarımı sunuyorum. Tabii hem şehrimizi ilgilendiren çok önemli konularla ilgili bir istişare toplantısı yaptık. Bu koordinasyon toplantısı sonucunda şehrimizin gelişmesi, büyümesi için yapabileceğimiz katkıları konuştuk. Özellikle kadim şehrimiz Trabzon'da devam eden işlerimiz var. Bakanlıklarla ortak yaptığımız işlerimiz var. Birçok bakanlıkla hakikaten çok şehrimize değer katan konularla ilgili gerekli koordinasyonları sağlaması amacıyla önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Tabii amacımız şehrimizin büyümesi, gelişmesi, vatandaşlarımızın hayatının kolaylaşması. Bunun için de 24 saat çalışan ve vatandaşımızın her anında yanında olan bir belediye hizmeti sağlamaya çalışıyoruz. Tabii biliyorsunuz AK Parti belediyelerden doğmuştur ve 23 yıldır vatandaşımıza kesintisiz hizmet vermesinin en önemli etkin noktası da belediyelerdeki başarılarıdır. İnşallah bizler de Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nde bugüne kadar vermiş olduğu katkıları daha da yukarıya çıkarmak için gayret sarf ediyoruz.
Bu gayret sarf ederken de işte şehrimize değer katan ve faydalı projeler konusunda da önemli çalışmalar var. Şu anda başlamayı planladığımız, projelendirdiğimiz ve şehrimize katkısı konusunda fizibilitelerini incelediğimiz ve karar verdiğimiz çok önemli işler var. Bunlar gerek Büyükşehir Belediye'miz bütçesinden gerekse de finansal olarak başka kaynaklardan bunları finanse edebilmek ve bakanlıklarımızla ortak yapacağımız çalışmalar konusunda da konularımızı netleştirdik. Bu konuda hakikaten çok faydalı projelerimizin bir kısmının adımını attık, devam ediyor zaten. Bir kısmını da önümüzdeki günlerde atarak Sayın Başkanımız sizleri tekrar bilgilendirecektir. Trabzon'da güzel işler oluyor. Trabzon Türkiye'nin parlayan yıldızıdır değerli arkadaşlar. İşte bizim geçen yıl Trabzon'u ziyaret eden 1,5 milyona yakın misafir ziyaretçimizin hakikaten Trabzon'a vermiş olduğu değeri buradan anlıyoruz çok ciddi bir şekilde. İnşallah bu değer daha da artarak devam edecektir. Yani şehrimize sadece turizmden 1,5 milyar dolarlık gelir geliyor arkadaşlar. Bu da çok ciddi bir girdidir. Bu belediyecilik hizmetlerinin de buna göre de yenilenmesi ve geliştirilmesi gerektiği konusunda hemfikiriz. O yüzden de önemli çalışma var şehrimizde. İnşallah yeni yapacağımız projelerle birlikte hem bu ziyaretçi sayısı çok artacaktır hem de Trabzon'da yaşayan hemşehrilerimizin hayatı daha da kolaylaştıracaktır. İşte bu sevdamız Trabzon dediğimiz Trabzon'u geliştirecek projelerle ilgili de bundan sonraki istişarelerimize devam edecek. Katkılarımız ve takiplerimiz de devam edecek. Özellikle bakanlıklarımız hakikaten Trabzon'a Sayın Cumhurbaşkanımızın liderinde çok farklı bir gözle bakıyorlar. Biz de bu şehrimizin gelişmesi yönünde bu ilgiyi de inşallah geliştirecek ve bu iyi işleri yapmakta bizim sorumlumuz. Onun bilincinde olarak inşallah hem belediyemiz hem AK Parti il teşkilatımız ve bakanlıklarımız olarak da çalışmalarımızı büyük bir gayretle sürdürmeye devam edeceğiz. Ben hem bu toplantı vesilesiyle hem de şehrimize vermiş olduğu katkılardan dolayı ve hakikaten bu kutsal görevi icra eden Sayın Belediye Başkanımıza ve ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah güzel işlerde, güzel yatırımlarda her zaman şehrimize hizmetle anılan açılışlarda ve gündemlerle sizle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sorusu olan varsa alabiliriz arkadaşlar. Evet.
Gazipaşa Caddesi'nin trafikten arındırılarak o noktaya bir tramvay güzergahı kurulması planlanıyormuş Sayın Başkan. Meydanın aslında tam olarak araç trafiğinden arındırılması belki hedefleniyor ancak bu şehrin vatandaşları meydana ulaşım sağlamak için araç kullanıyorlar. Bu noktada nasıl bir çözüm getirildi?
Gazipaşa Caddesi'nin tramvay
Ulaşım Daire Başkanı.
Yok, bir yanlış bilgi var herhalde yani.
Uzun vadeli.
Uzun vadeli.
Şu anda gündemimizde öyle bir problem.
O tramvay değil de Gazipaşa Caddesi'ne sahilden bir çıkış
Ulaşım Dairesi Başkanı Fatih Bey böyle bir açıklama yapmıştı haber hattı.
yok.
Tamamen araç trafiğinden arındırılması planımız var. Nostaljik bir tramvay hattı düşünüyoruz.
Yok, oradan tramvay olmaz.
Olmaz zaten. Eğimden dolayı olmaz zaten.
O şey şöyle bir
Yamaç tramvayı Bey.
belki farklı anlaşılmış olabilir. Gazipaşa Caddemizdeki dolmuş trafiğimizle beraber dolmuşlarımızı oraya sokmayarak o şekilde bir anlayışımız var, düşüncemiz var. İnşallah UTK kararlarımızı da aldık, onları uygulayacağız. Gazipaşa Caddemizin trafikten arındırılması söz konusu değil. Orası işleyen bir caddemiz, meydana erişimin, ulaşımın olduğu bir caddemiz. Tramvay fikri ileri bir fikirdir. Bu şu anda ulaşım master planımızda da şu anda böyle bir şeyimiz yok, değil mi? Var mı? Yok. Yalnız şu fikir vardır. Gazipaşa'ya sahilden meydana eğimden dolayı bir yürüyen merdiven gibi bir raylı bir öyle bir şey, bir fikir var ama olgunlaşmış şu anda bir projelendirilmiş bir şeyimiz söz konusu değil. Sadece özellikle doğu dolmuşlarımızın Gazipaşa Caddesi'ni kullanmadan meydana yolcu indirme bindirmeyi temin edecek şekilde bir planlamamız var. Bunu da UTK ile beraber karar altına aldık. 4 tane batı dolmuşumuz da biliyorsunuz meydana gelen dolmuşlarımızdan 4 hattımız. Onları da Gazipaşa'ya sokmadan meydan trafiğini rahatlatmak istiyoruz. Onu söyleyebilirim. Detaylarını bilahare açıklayacağız kararımızı uygulamaya geçirdiğimiz zaman. Ama caddenin trafikten arındırılması gibi bir şu anda bir projeksiyonumuz, bir düşüncemiz yok.
Evet.
Ulaşım, Sayın Başkan, Ulaşım Daire Başkanı da ha, evet, belki evet, o farklı düşünmüş olmalı.
Ya ileri fikirler vardır yani fikirler olabilir. Bilmiyorum o. Evet.
Öyle bir beyanı olduğu için soruyorum.
Evet. Veya yanlış anlaşılmıştır.
Başkanım, ilçelerden de daha doğrusu bu fındık toplama zamanında su kesintileri çok yaşandığı söylendi. Şikayetler geldi bize. Merkezde de soğuk su çalışması yapılmış belediye tarafından ama bu bazı binalarda bina işlerinde zarar verildiği söylendi bize. Böyle bir bununla ilgili bir şey çalışmanız var mı? Bir de
Soğuk su çalışması ne anlamadım.
mesela Erdoğdu Mahallesi'nde başkan soğuk su çalışması yapılmış. Su kesintisi ardından soğuk su çalışması yapılmış. Bina işlerinde bundan dolayı zarar verdi bina duvarlarına. Böyle bir bilmiyorum şikayet geldi mi
Soğuk su
Öyle
size?
çalışması ne demek o da?
Barajın dibinden su çekiyor, su soğuk geliyor belli bir bu dönemlerde, o yüzden terleme yapıyor.
Evet.
Arkadaşlar önce biri tamam.
Bir de son olarak şey söyleyeyim başkanım, özür dilerim.
Estağfurullah.
Yakın zamanda da bizim gazeteciler arası turnuvamız başlıyor başkanım. Ortahisar Belediye Başkanımız Ahmet Kaya var, Sayın Ahmet Kaya var. Sizi de sahada görmek istiyorum başkanım. <laughs>
İnşallah. Turnuvaya katılırız tabii ki inşallah. Sahaya çıkamasak bile katılırız. Öyle bir turnuvada sakatlanmıştık en son, biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu su konusu çok önemli. Hakikaten çok önemli. Şu anda Trabzon'umuz maalesef su stresi yaşayan iller kategorisine doğru gidiyor. Ağustos ayı 2 gün hariç hiç yağmur yağmadı. Son hafta 2 gün yağdı ve istediğimiz kadar da yağmadı. Ve dolayısıyla özellikle Büyük Liman bölgemizde ve Akçaköy, Derecik bu bölgemizde, Sürmene Of bölgemizde su sıkıntısı yaşadık. Merkez bölgemizi Atasu Barajımız destekliyor. Diğer bölgelerimizde içme suyunu arıtmayla beraber içme sularımızı ama tabiri yerindeyse sular kurudu yani. Böyle bir halle karşılaştık. Şimdi yeni bir projeksiyonumuz bugün de toplantımızın bir konusuydu. Başta Büyük Liman bölgemizden başlamak üzere üst kotlarda gölet yapacağız. Suyu biriktirmemiz lazım. Ve suyun tasarrufunun da farkındalığını bu vesileyle söyleyeyim. Bütün hemşehrilerimize de bu işte tasarrufa gitmemiz lazım. Yani suyu tasarruflu kullanmamız lazım. Maalesef siz de ifade ettiniz. Fındık sezonu dolayısıyla birçok hemşehrimiz burada. Yaz dönemi dolayısıyla turizm yoğunluğumuz var. Nüfusun 2 katı bir kapasiteyi karşılamaya çalışıyoruz. Zorlanıyoruz. Ve bilinçsiz su tüketimi, bahçe suyunu fütursuz bir şekilde kullanmayla beraber su kaynaklarımıza maalesef halel getiriyoruz. Dolayısıyla bu da önemli bir konumuz. Ama az önce Yılmaz Vekilim de söyledi. Karakaya grup suyumuz var zaten, üst kotlarımızı besleyen. Orada büyük bir baraj niteliğinde 137 metre gövdeli şu anda planlanmış. İnşallah onu hızlı bir şekilde şehrimize kazandırmak istiyoruz. Atasu ana su kaynağımıza yeni bir su kaynağı olarak. Buna mecburuz. Merkezde dediğiniz şikayeti bir inceleteyim. Ben bu şekilde bir intikal etmedi ama aşırı basınç kesintiden sonra vesaire filan bir şey olursa münferiden de olsa ilgileriniz gereğini yapar.
Bazı hususlar var başkanım. Ben çekerim.
Olsun, iletin bize, tabii ki iletin bize, turnuvada katılırız inşallah.
Tamam. Tamam.
Evet Ömer Bey.
Başkanım benim sorum şu olacak. Trabzon için düşünülen en önemli üç projemiz nedir?
En önemli 3 projemizi size proje lansmanında söylemiştim. Hatta 4 proje söylemiştim.
Yani
Birisi raylı sistemdi, birisi Uzunkum yaşam alanıydı, birisi sanayi sitelerimizin taşınmasıydı, birisi de ileri biyolojik arıtma tesisiydi. Ezberimde yani pat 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 en önemli önceliklendiklerimiz bunlar.
bunlarda hangi düzeydeyiz?
Esasında onları da bir değerlendirmesini yaptık. İnşallah 9 Eylül'de Çevre Bakanımız burada. Daha önce Cumhurbaşkanımız şehrimizi ziyaret ettiğinde de kendilerine arz etmiştik. Bu Uzunkum yaşam alanımızda 3 tane konsept proje hazırlamıştık. O konsept projelerimizi tekleştirdik. Bir uygulama projesi haline getirdik. Kısa bir zamanda orada Bismillah deyip başlayacağız. 9 Eylül'de inşallah programın uyarsa bakanımızı mahalline de yani yeri de göstereceğiz.
250 dönümlük alanda. 500 dönümlük alanda da kot çalışması bir taraftan biz belediye olarak başlattık. Orayı hızlı bir şekilde vaziyet edip 2-2,5 senede bitirmeyi planlıyoruz. Raylı sistemimiz uygulama projesi yapıldı. O da inşallah 2026 programıyla beraber fiilen başlatmayı düşünüyoruz. İleri biyolojik arıtma tesisimizde 100 dönümlük alan tahsisini yaptık belediyemize. Havalimanımızın hemen doğusunda. Tek yerde Trabzon merkez, yani Ortahisar ve Yomra'yı bir yerde birleştirerek orada ileri biyolojik arıtma tesisimizi, Akçaabat'ta ise ayrı bir yerde sadece Akçaabat'a özgü olarak proje ihalesi yapıldı. O bir taraftan da yürüyor. O da Çevre Bakanımız da inşallah ilgilendiren bir konu. Diğer konumuz sanayi sitelerinin taşınması ile ilgili de imar planlama aşaması. En son 1/1'lik planlaması Ortahisar Belediyesi'nden de itirazlar reddedilerek geldi. Orada biliyorsunuz 647 dönümlük bir alan var. Bizim 5 tane küçük ve orta ölçekli sanayi sitelerimiz var. 1728 bağımsız bölümü var ama fiilen 1300 çalışanımız var, esnafımız var. Şimdi orada 647 dönümlük yerimizin 200 dönümü çimentonun terk ettiği arazi ama mülkiyeti onlarda. Oradan başlamak üzere ne kadar bir kapasite kullanımı gerektiğini ona ilişkin bir proje oluşturmak esasıyla bir çalışacağız. Şu anda bunun saha taramasını yapıyoruz. Bitince de inşallah sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hem sanayi sitelerimizin nakliyle sanayi esnafımızın daha sıhhi, daha güzel şartlarda çalışmasını temin etmek, hem de Değirmendere bölgemiz, şehrimizin en düz bölgesini yeniden şehircilik açısından da planlamak için çok çok önemsediğimiz bir proje. Bunlar büyük ölçekli ama dediğim gibi daha birçok projemiz var. İnşallah onları da adım adım hayata geçireceğiz.
Evet.
Evet. Bir sorumuz daha var arkadaşlar.
Başkanım, özellikle de kule ve teleferik projeleri hakkında son gelişmeler neler? O konu hakkında bilgi.
Tabii onları da değerlendirdik. Tabii birçok şeyi değerlendirdik. Arkadaşlar kule ile ilgili Ulaştırma Bakanımızın da sağ olsun desteğiyle Kule AŞ ile biz bir ay oldu mu Mustafa Bey? Bir ay civarında oldu, bir protokol imzaladık. Bu protokol gereği olarak inşallah şu anda uygulama bir tasarım sunduk ama uygulama projesi aşamamız yürüyor. Biter bitmez hemen öncelikli olarak ihale edip 2027 yılının Mayıs, Haziran aylarına bunu en geç yetiştirmeyi hedefliyoruz. Tarih vererek söylüyorum. Teleferikle ilgili de iki firma biliyorsunuz teleferik konusunda uluslararası İtalyan ve Avusturya firmaları var. Avusturya firmaları var. Onların Türkiye temsilcileri var. Onlar da geldiler. Fizibilite incelemeleri yaptılar.
Ve güzergah tespitleri yaptılar. Feasible ve güzergahı uygun bulunan bölgenin sahille beraber vadilerimizden geçerek Botanik Park ve Atatürk Köşkü olduğunu onların da tespitleriyle beraber şu anda bu çalışmada sürüyor. İnşallah tamamlandığında da ihale aşamasına geçeceğiz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.